Çekiyoruz. Ve sevgili editör ekibimizin ricası üzerine abone ol mesajını portal açmadan doğal halimizle en başta <laughs> size söyleyeyim diyoruz. Niye yüz bine şu kadarcık kaldı, şu kadar. yüz bin, yüz bin aboneye sene iki bin yirmi dört bak hakikaten. Ha, arkadaşlarınıza da söyleyin. Arkadan şey geldi, e, talimat geldi. iki bin yirmi dört yani yeni doğan bebeklerin yüz bin abonesi var. Ya şu kanalı ittirelim, yüz bine bir geçirtelim hadi. Hadi. Hadi sol, sol baştan sağa doğru herkes böyle.
Ya ya hocam ki, kitlenin hayırlısı makbuldür hocam.
Evet.
Hayırlı kitle gelsin.
Herkes kendisinin hayırlı mı hayırsız mı olduğunu bilir.
<laughs> Bilir.
Ona göre gelin.
Hayırlısı gelsin hocam.
Hayırlısı olan tıklasın oraya.
Diyorum Tencent'in Horizon çakması
Yani üç yıl beş yıl öncesinin oyununu remake, remastered yapmaları yetmedi. Legosunu aynı ay içinde neredeyse çıkar.
bir de kopyası.
Bir de kopyası abi. Yani nedir abi bu Horizon'da ne gördünüz?
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya ben seven bir insanım Horizon'ı.
Bu, ben de çok seviyorum da bu oyunu
Sen seven bir insan olarak ne gördünüz de bu kadar? Yani suyu falan bitti artık, böyle kabuğunu emikliyorsun. Portakal yok artık, at bunu.
cücüğünü emiyor değil mi bu?
Bitti, o poposasını kemiriyorsun yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Light of Motiram'ın combat animasyonları normal Horizon'dan daha iyi gözüküyor sanki. <laughs>
Yani bak konsepti konsepti olduğu gibi çakmışlar.
Bilemiyorum niye.
Yani lüle saçlı kız var.
Ama fontu bile aynı.
Robot hayvancıklar var. Font aynı. Ondan sonra robot hayvancıklara ok atıyorsun, parçalanıyorlar falan. Yani neden? Daha iyi.
Abi bence şöyle bir şey vardır ya.
Yani ne oldu? Yani Last of Us'ı kopyalamadı kimse.
Mesela <laughs> Last of Us'u kopyaladılar canım.
Niye? God of War'u niye kopyalamıyorsun?
Ya Last of Us kopyaladılar ya çatır çutur birkaç defa. Mobil, mobile, <laughs> mobilde bile kopyalandı anasını satayım da. Ben şeyi yani şimdi ne bileyim böyle hani herkesin üretim pratikleri